Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün limit konusundan beş tane örneğe bakacağız. Birkaç özellik öğreneceğiz. Grafik okuyacağız. Hadi başlayalım. Ee, sorumuza baktığımızda dik koordinat düzleminde ikinci dereceden bir polinom fonksiyonun grafiği verildiyse bu aslında neydi? Bir paraboldü. İkinci dereceden fonksiyon parabol şeklin adı. E şimdi burada bize ne vermiş? X ekseni kestiği noktaları vermiş. Bunlar ne o zaman? Köklerimiz. Daha sonra bir de ikinci dereceden fonksiyon nasıl oluyor? Ax kare artı bx artı c. Yani bir baş katsayısı olması gerekiyor. Ve baş katsayı için de a yazalım. Ve sıfır yazdığımızda on iki olduğunu söylemiş. Üçüncü noktayı kullanıp a'yı bulalım. E bu durumda a sıfır yazdığımızda on iki olduğundan burası zaten a bir olmak zorunda. O zaman fx parabolünü, denklemini yazdım artık. X eksi üç çarpı x eksi dört. Paydaya geldiğimde paydada ikinci dereceden bir ifade var. Çarpandan ayırırsam x eksi üç, x eksi beş diye ayrılacak. Ve buradan x eksi üçler sadeleşir. Neden? Belirsizlik ortadan kalksın diye. Çünkü üç yazdığımda sıfır bölü sıfır oluyordu. E bu durumda üç yazdığımda eksi bir bölü eksi iki yani bir bölü iki olur. Bu birinci yol. İkinci yol ise sıfır bölü sıfır eşitsizliği gördüğümüz, eşitliği gördüğümüzde yapmamız gereken türev alma metoduyla L'Hopital metodu. E şimdi onu yapalım. Limit x üçe giderken fx'i biliyorum. Neydi? X eksi üç çarpı x eksi dört çarparsam x kare eksi yedi x artı on iki. Paydada ise x kare eksi sekiz x artı on beş var. E, üstte türev, altta türevdi yöntem. O zaman üstün türevi iki x eksi yedi. Paydanın türevi iki x eksi sekiz. E ben burada üç yazarsam eksi bir bölü eksi iki gelir. Yani cevap yine bir bölü iki geldi. Evet. Devam ediyoruz. İkinci soru. Baş katsayıları sırasıyla iki ve eksi üç olan ikinci dereceden bir polinom fonksiyonları olmak üzere iki tane polinom vermiş. İkisi de ikinci dereceden ve ikisinin de baş katsayısını zaten vermiş. Ayrıca ne vermiş? iki koyduğunda sıfır oluyor demiş. Yani köklerini vermiş. O zaman px fonksiyonunu yazabilirim.
iki çarpı x eksi iki, çünkü kökü artı iki çarpı x artı beş. Qx ne olacak o zaman? Eksi üç çarpı x eksi üç çarpı x eksi iki. Px ve Qx polinomlarını buldum. Evet, burada toplamını yaz demiş. Toplamını yazdığımda ne olur? Burayı toplayacağım. Toplamak için açmadan parantezi toplamak istiyorum. X eksi iki parantezini alırsam burada iki x artı on kalır. Burada ise eksi üç x artı dokuz kalır. Ve bunu topladığımda x eksi iki çarpı eksi x eksi x artı on dokuz geldi. Şimdi px artı qx'i buldum. Bana ne soruyordu? Limit x ikiye giderken x eksi iki çarpı on dokuz eksi x bölü x küp eksi sekizi soruyor. Ben burada ikiyi yazmaya kalktığımda sıfır bölü sıfır çıktı yine. E ne yapmam lazım? Biraz önceki sözlüm sorudaki gibi ya çarpandan ayırıp iki belirsizlik yapan ifadeyi ortadan kaldıracağım ya da L'Hopital yapıp belirsizliğin çözümünü bulacağım. E şimdi paydada iki küp farkı var. Dikkat. X eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört diye açılır. Buradan x eksi ikiler sadeleşir. Şimdi x yerine iki yazdığımda on dokuz eksi iki bölü dört artı dört artı dörtten on yedi bölü on iki yapar. Cevap. Şimdi burada L'Hopital neden yapmadık? E yapabilirdik. İkinci yol. Üst tarafı çarparsam eksi x kare e, artı yirmi bir x a, eksi otuz sekiz payda x küp eksi sekiz. E türevini aldığımda eksi iki x artı yirmi bir bölü üç x kare. E burada iki yazdığımda limit x iki için e, on yedi bölü on iki yine cevap gelir. Şimdi bir limit sorusu ama aynı zamanda geometri sorusu. Zaten limit tek başına nadir geliyor sınavda, A Y T'de. Böyle başka konularla iç içe geçmiş bir konu. Özellikleri sadece bilmemiz gerekiyor. Limitte unutmayın. Sadece müfredatta sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Diğer belirsizlikler kullanılmıyor. Sorusu da çıkmıyor. Müfredatta yok. Şimdi devam edelim.
A C'nin limitteki değeri theta iki alfaya giderken nedir diyor. Bizim bu tarz sorularda yapmamız gereken ilk şey verilen şeyi yazarız. Limit demek bu demek arkadaşlar. Bir şey soruyorsa ilk önce yazarsın. Yazdığında belirsizlik varsa belirsizliği ortadan kaldırıp sonuç bulursun. Belirsizlik yoksa direkt cevabı bulursun zaten. Şimdi o zaman buraya iki alfa yazdım. Çünkü teta'nın iki alfa olmasını istemiş. iki alfa yazdığımda ben bunu geometride nasıl çözebilirim? Şu şekilde pardon, bir açıortay çizersem e, şurası ve burası açıortay olduğu için hem de dik, o zaman on iki, on iki kenarortayda olmak zorunda. E bu durumda yirmi beşten buraya on üç kaldı. Şimdi açıortayın özelliğini öğrenelim. Kenarlar oranı tabanlar oranıyla eşti. O zaman burası on iki ise on iki K olması lazım bu kenarın. on üç ise burası da on üç K olmalı. Bu durumda şuradaki dik üçgene dikkat edersek burası on iki K, burası on üç K, burası da yirmi beş. O zaman K'yı bulabilirim artık. Nereden? beş K, on iki K, on üç K üçgeninden. E beş katıysa burası altmış beş, burası da altmış olmalı. O zaman A C kenarı K beş için altmış beş oldu. E belirsizlik yok. O zaman sorun yok. Evet, şimdi bir fonksiyon grafiği sorusu bakacağız. Aynı zamanda limit sorusu tabii ki. E şimdi burada önemli kısım nedir? Sağdan soldan demesi arkadaşlar. Bir fonksiyonda sağdan soldan dediği ama zaman grafik okuyacaksak ilk önce verilen noktalara bakacağız. Eksi üçe ve dörde bakmam gerekiyor. Neden eksi üç ve dört? Çünkü kritik noktalar onlar. Kritik nokta dediğim sağdan ve soldan koptuğu için fonksiyon buralardaki limitler tehlikeli. Diğer noktalar sürekli. O yüzden onlara gerektiği zaman bakmamız yeterli. Şimdi başlıyorum. Fonksiyonum dikkat fx değil fx artı üç. O zaman şimdi şu noktanın eksi üç noktasının soldan yaklaştığım zaman değerinin ne olduğuna bakalım. Eksi üçe soldan yaklaşıyorum bakın. Soldaki nokta burada. O noktada beşe gidiyor. beşe de nereden gidiyor? Onu da yazabiliriz. beşe de sağdan yaklaşıyor. Çünkü şurada eksi üçün solunda beşin üstünde kalıyor. O yüzden beşin sağ oldu. E o zaman bu noktayı şimdi fonksiyona uyarlayalım. Fonksiyonumuz bizim y eşittir f x artı üç. Eksi üçü soldan buraya yazdığımda burası da beş sağdan olacak. O zaman ne oldu fonksiyonum? F sıfır soldandı.
Sıfırın solu oldu. Çünkü x'in önünde artı eksi işareti yoksa yön değiştirmiyoruz. Karşıda da beşin sağı var. Şimdi bu nokta tamam. Eksi üçün şimdi sağından bakalım. Eksi üçün sağından baktığım zaman fonksiyona sağdan geldiğimde burada kesmiyor bakın. Burada geliyor fonksiyon. Ve bu değer de eksi üçün azıcık yukarısında. O zaman eksi üçün az yukarısındaysa bu nokta eksi üçün üstünde kalan nokta. E, üstünde kalan sağdan demek. O zaman yazıyorum fonksiyon aynı şekilde bu noktayı da. F eksi üçün sağındaysa yine sıfır yaptı. Sıfıra sağdan yaptı. Karşısı eksi üç sağdan. Sıfır noktasını bulduk. Aynı şekilde şimdi başka kritik noktamız dört var. dörde bakalım. dördün solundan bakıyorum ilk önce. dördün solundayken fonksiyon nereye gidiyor? dördün solundayken burada kesiyor. sekizin altında kalıyor. Yani sekizin solu. O zaman bunun yerine yazdığımda fonksiyonda f dördün solu yazdığımda birin solu kaldı. Karşısı sekizin solu. Şimdi f dördün sağına bakalım. dördün sağında fonksiyon şurada kalıyor ve o değerde eksi dördün altında kaldı. Yani eksi dördün solu. O zaman dört yazdığımda bu sefer, pardon şurası yedi olacaktı. dört yazdığımda burası da yedi oldu ama sağdan yedi oldu. Ve karşısı eksi dört soldan. Şimdi soruyu çözmeye başlayalım. Soruda diyor ki A'yı artı yazdığımda, yani sağdan yazdığımda bir eklediğimde cevap eksi dört diyor. Bakalım şimdi f nerede eksi dört? Hop burada. E içerisi ne olmuş? yedi olmuş. yedi ve sağdan olmuş. O zaman bizim burada A değerimiz altı olmalı. Çünkü sağdan olan bir tek o var. Zaten tek sağlayan nokta da bu. Şimdi ikinci fonksiyona geldim. B'nin solu diyor. Yazdığımda f B'nin solu eksi iki beş yapıyormuş. Bakıyorum yukarıda yazdığım dört tane noktadan beş olan bir tek bu var. O da sıfırın solu. O zaman benim fonksiyonum burada B solu eksi iki sıfırın solu olmalı. O zaman B bence ikinin solu. Evet, B'yi iki bulduk. A eksi B'ye bakıyoruz. altı eksi iki dört. Bakıyoruz cevaplara. dört yok. E nerede yanlış yaptık? Yanlış yapmadık. Demek ki başka bir değer daha var. beş yapan değer demişti. beş yapan değer için bir çizgi atıyorum şu şekilde. beş yapan değer bir üç, bir de bir eksi üç, bir de sıfır noktası. O zaman E, F sıfıra beş noktasında fonksiyonum kesiyorsa sıfırı yerine yazdığımda f üç eşittir beş yapar. Şuradaki fonksiyonda yine aynı şekilde yazdım. üçe beş noktasını da buldum. Demek ki b eksi iki üç olmalı. Çünkü karşısı beş yapan. B buradan beş de olabilir. Onu deneyelim. A'ya bu sefer altı bulmuştum. B'yi de beş buldum. Cevap o zaman bir diyoruz. Ve böylelikle bugünkü dersimiz bitti. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.